Kimse diplomanıza ODTÜ'de olsanız değer vermemeye başlar. ODTÜ, Bilkent gibi üniversiteleri de diğerleri seviyesine gitgide çekeriz. Onlar kendini kurtarmak için başka bir şey yapmak zorunda kalırlar. Ya hep beraber aşağı çekeriz biz bütün grubu. Bunları yapmaya gerek yok. Yapacağımız hocam yine basit. Ya tamam bu üniversiteleri bir denetleyelim. Bunlar nasıl alıyorlar? Tamam bütçe gerekiyor anlıyorum, para gerekiyor da belli kıstaslar gelsin. Bu kıstastan daha kötü öğrenciyi hiçbir şekilde almayalım. Ya şu anda bir TÖMER eğitim sistemimiz de var. Türkiye burslarımız da var. Yabancı Türkiye bursları. Bence güzel bir şey o da. Hani hakikaten iyi öğrencileri getiriyordu bir ara. Ama hocam öğrenci ne Türkçe biliyor, ne İngilizce biliyor. Ders yapmaya çalışıyorsunuz.
Nasıl yapacak?
Olmaz. Ya bak <laughs> hani bunu söyledim diye şaşıyorum ama ne Türkçe ne İngilizce bilmeden doktor tezi yazan insanlar var bu ülkede.
Allah Allah.
Var hocam, olmaz olur mu?
Kim değerlendiriyor doktor tezini?
Ya hocam yani jüriler öyle bir halde ki bazı yerlerde onaylıyorsunuz geçiyor yani birçok doktor tezi.
Ben bazı üniversite jüri bile olmadığını duyuyorum.
Ben onu görmedim, Allah var onu görmedim. Ama şeyleri gördüm yani öğrencinin dil bilgisi yok. Bir tez yazılmış, o tez onun yazıp yazmadığı belli. Ve bu doktora seviyesindeki tezler ama bir şekilde nasıl olduğu anlaşılmayacak şekilde geçiyor bu öğrenciler.